Konu adı Üçgende açı kenar ilişkisi. Üçgenin kenarları ve açıları arasındaki bağıntılar. Ünite No 5, ünite adı Geometri ve Ölçme, sınıf 8. Bir üçgende bir kenar uzunluğu daima üçgenin yarı çevresinin uzunluğundan küçüktür. A, B, C üçgeninde A kenarı A açısının karşısı, B kenarı B açısının karşısı, C kenarı da C açısının karşısıdır. A kenarı küçüktür A artı B artı C bölü 2. Yani üçgenin bir kenarı küçüktür üçgenin yarı çevresinden. B küçüktür A artı B artı C bölü 2. C küçüktür A artı B artı C bölü 2. Bağıntıları yazılabilir. Örnek 4'e bakıyoruz. Yandaki ABC üçgeninde çevre uzunluğunu alabileceği en küçük tam sayı değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A küçüktür A artı B artı C bölü 2. Yarı çevreden küçüktür A. A kaç? 35. Küçüktür A artı B artı C bölü 2. 2 çarpı 35 içler dışlar yapıyoruz burada. A artı B artı C. 70 küçüktür A artı B artı C. Burada üçgenin çevresinin alabileceği en küçük değer 71'dir tam sayı olarak. 71'i Adana'da işaretliyorum. Örnek 1. Yandaki ABC üçgeninde çevre uzunluğunun alabileceği en küçük tam sayı değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A kenarı küçüktür üçgenin yarı çevresinden. A artı B artı C bölü 2 üçgenin yarı çevresidir. A 12 küçüktür A artı B artı C bölü 2. 2 çarpı 12 küçüktür A artı B artı C. 24 küçüktür A artı B artı C. A artı B artı C'nin yani üçgenin çevresinin alacağı değer 25'tir. 25'i Bursa'da işaretliyorum. Örnek 5'e bakıyoruz. Yandaki ABC üçgeninde çevre uzunluğunun alabileceği en küçük tam sayı değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A kenarı küçüktür A artı B artı C.
bölü 2. A kenarı 15 küçüktür A artı B artı C. Üçgenin yarı çevresi yani. 2 çarpı 15 küçüktür A artı B artı C. 30 küçüktür A artı B artı C. Çevrenin alacağı en küçük değer 31 olacaktır. 31'i Adana'da işaretliyorum. Örnek 6. Yandaki ABC üçgeninde çevre uzunluğunun alabileceği en küçük tam sayı değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A küçüktür A artı B artı C bölü 2. A 28 küçüktür A artı B artı C bölü 2. İçler dışlar yaparsam 2 çarpı 28 küçüktür A artı B artı C. 56 küçüktür A artı B artı C. A artı B artı C'nin çevrenin alacağı en küçük değer 57'dir. 57'yi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 2. Yandaki ABC üçgeninde çevre uzunluğunun alabileceği en küçük tam sayı değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi A küçüktür A artı B artı C bölü 2. A'nın değeri 6 küçüktür A artı B artı C bölü 2. İçler dışlar yaparsak 2 çarpı 6 küçüktür A artı B artı C. 12 küçüktür A artı B artı C. Çevrenin alacağı en küçük değer 13 olacaktır. 13'ü Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 3. Yandaki ABC üçgeninde çevre uzunluğunun alabileceği en küçük tam sayı değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A küçüktür A artı B artı C bölü 2. A'nın değeri 24 küçüktür A artı B artı C bölü 2. 2 çarpı 24 küçüktür A artı B artı C. 48 küçüktür A artı B artı C. 24 ile 2'yi çarparsak 48 yapar. Burası kaç olur? 49. 49'u Denizli'de işaretliyorum. Örnek 7. Yandaki ABC üçgeninde çevre uzunluğunun alabileceği en küçük tam sayı değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A küçüktür A artı B artı C bölü 2.
A 16 küçüktür A artı B artı C bölü 2. 2 çarpı 16 küçüktür A artı B artı C. 32 küçüktür A artı B artı C. Çevrenin alacağı en küçük değer 33'tür. 33'ü Bursa'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.